Düşünmem lazım.
Evet, kabul et, kırma lan kırma.
Neyse tamam, kolay gelsin.
Nereye ya, daha devam etmeyeceğiz.
Bak sen Alpemix'le vs atıyordun sen. İstiyorsan gel atalım bak. Aynı şekilde vuramazsam gel. Hileyim yani, kabul ediyorum ben.
Al işte.
Hayır, hile var, belli olur. Hile be. Tam gel TV'li atalım diyorum sana. TV'li TV'li.
Ya. Ya TV'li de elinize verdi ya Burhan geçenlerde, hatırlamıyor musun 6-0? Bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. TV size 6-0 verdiğiniz elinize.
Aynen.
TV ile de 6-0 aynı kadro.
Diyordunuz ya, dur.
Bak dur dur dur.
Bak. Aynı mapta durdu.
Bir dakika.
Siz Payin'de, TV sizde.
Bir dakika.